Birlikte bir tane futbol oyunu vardı. Soccer Stars gibi bir şey, işte onu oynayacağız. Ben biraz açım, ondan dolayı meyve suyu içeceğim, ondan dolayı yani azıcık şey olması. Karakterler sesimiz diyor. Ben de en iyi oyuncu şu ya da şu. Şu olsun. Bak şunu sevdim. Türkiye. Oyunumuz böyle daha güzel bir şey olduğu için. Peki oyunumuz farklı bir şey yapalım mı? Ben de oyuncumuzu şey yapalım, şey. İspanya. Hadi İtalya olsun ya. İtalya güzel. Güzel bir gol geldi. İlk seviye bitti. Genç takımındayız da neyin genç takımındayız? Ben onu merak ediyorum şu an. Çok merak ediyorum. Acaba hangi şeyin genç takımındayız? Mükemmel goldü. Aha. Acaba neyin genç takımındayız? Çok merak ediyorum ya. Çıldıracağım. Genç takımı, genç takımı. Yine bir karşı takım maçı. Karakterimiz free kick kullanıyor. Ben böyle kullanırım. Olmadı. Bayağı güzel bir free kick. De neyin genç takımı, çıldıracağım yeter ama. Oradan şuraya bir orta açtım. Vuruş ve yana vuruş. Bak be, olmadı. Orta. Yandan.
Hayır be. Dakika 75. Geldi oradan vurdu. Penaltı şöyle kullanırım. Aga be. Yok ben bunu da yapacağım. Ben bilerek bunu tekrar yapacağım. Kullanmıyorum. Her şeyi yeniden başlayacağım bu bölüme ya. Böyle attı. Bak. Girdi oradan. Geri sardım, attım. Çünkü 89'daki penaltıyı kullanmak istiyorum. Ya reklam diyor ya, ben geçiyorum. Geldim. Oradan vurdu. Vurdu. Vurdu oradan. Penaltı. Gol. Değil mi? Penaltı. Bu herhalde şey ya. Nasıl kurtarıyor? Bu herhalde kurtaracak her zaman. Geri sarıyorum. Aa, hep video izletiyor. Çıldıracağım. Geldim. Vurdum oradan, vurdum. Çıkma. Çıkma. Güzel bir gol. Abi nasıl atacağım, nasıl? Attım sonunda. Kulübümü seçiyorum. Dortmund herhalde ya. Ne düşünüyorum? Dortmund'a gideceğim ben. 14 numaram olsun. Dortmund'a gidiyorum. İsmim Anka. Anka yapayım. Anka yapayım ya. Anka güzel. 10 RT belki yalnız da. Anka güzel. Anka. Böyle böyle like falan gelse şekillendiririm kariyerimi. Daha güzel olur. İlk maçımıza başlıyoruz. München. Okuyamadım ama olsun. Başlıyorum orada, kendim geldim. Kendim gördüm, vurdum. Vurdum ve gol. Nasıl kaçırdı? Bekle. Gol değil mi o?
47'de attım golümü. Aha. İşte dans gördünüz değil mi? Şöyle şöyle ellerini sallıyor. Wolfsburg şimdi geliyor. Geldi oradan. Attı oradan. Şuradan kendime attım. Kaçtı. Şimdi attı oradan. Vurdu. Oradan içeriye içeriye içeri girdi. Girdi, aldı. Aldı. Çok zor şu an ama. Gol. Ya yine reklam giriyor, çıldıracağım ama ya. Geldim. Hadi ne çıkıyor? Bir şeyler çıkıyor. Saç tipi şu yandaki saç tipi şeye benziyor. Yandaki saç tipi bu şey değil mi ya? Carles Puyol. Onun saç tipi vallahi billahi. Saçım beyaz mı? Bence böyle. Ben böyle daha seviyorum. Böyle tam Carles Puyol tipi oluyor. Ayakkabı da geliyor. Neyse. Abi Frankfurt falan da bir şey gelsin ya. Neydi onun adı? Adı neydi? Kulübün adını unuttum. Neydi o kulübün adı? Bir kulüp vardı. Dortmund gibi. Öyle Lewandowski diye. Kulübün adını unuttum. Frankfurt değildi. Berlin hiç değildi. Geldi güzel bir gol. 39'da Anka. Yeter yeter. Geldim. Milli takımlar İtalya. Milli takımda 17. numara bana yakışır. Anka 17. 17 yaşındayız ha. Galiba. Antrenman. Yani. Böyle vursak. Mükemmel. Yeter yeter. Kıracağım vallahi illa ya. Makedonya, İtalya. Biz ne ara milli takım alındık? Oğlum biz... Abi ne ara milli takım alındık? Gerek miyiz? Neyiz? Yo, ilk 11'deyiz galiba. Evet, ilk 11'deyiz. Makedonya o nasıl vurur? Ya nasıl şans ya? Yani çıkart. Vur oradan.
Aman aman crazy. Bir saracağım ya. Hayır. Oyununa da Süper Lig'ine de çık bir çık. Her şey gözüktü. Umurumda mı değil mi yani? Hayır hayır hayır. Kurtar. Attım oradan. Girdi. Nasıl o aldı ya? Keşke o almasaydı. Önüm. Ne? Aldı oradan. Vurdu vurdu. Gol mü? Kurtardı. Ve çelme. Girdi oradan. Ay yanlış yaptım yanlış. Heh, yapmamışım. Şu bak şu. İlerleyen şu. Geldi oradan. Vurdu. Rahat bir gol. Bak bak. Güzel sevinçler yapıyor ha. Ama yeter. Yani İspanya zor maç ha. Ben daha 17 yaşındayım, maça ne ara girdim, ne ara milli takıma geldim onun bile farkında değilim şu an. Milli takımda mıyım yoksa da ben 17 yaşındayım ama bak. 25'te attı. Asist yaptık biz de. Mantıken. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Ne geliyor? Şu onu tamamlansın yeni bir sakal falan. Oo bekle. Bu arada Dortmund'a yakışır bir şeyim varmış. Güzel. 16 bu arada ikinci sezona geçeceğiz. Leverkusen değil, o maçın adı neydi? O şeyin adı neydi ya? Ben onu düşünüyorum şu an. Neydi? Leverkusen falan değil. Böyle büyük bir takımdı. Dortmund'un alabilecek en büyük düşmanıydı böyle. Schalke belki hiç değildi. Ama onun takım adını araştırın ya. Bir Alman Ligi'ne bakacağım ben. Vallahi billahi Alman Ligi'ne bakacağım. Aa, bilmiyorum ki. Yemin ediyorum şu an. Bu Almanya Ligi'ne bir bakacağım. Neler var neler yok. Çok güzel bir gol oldu bu arada.
Ya yeter yeter. Var ya kıracağım şimdi. Ama neydi? Lewandowski diyesim geliyor. Vallahi billahi Lewandowski diyesim diyor. Milli maç antrenmanı mı? Antrenmanda orada şey var. Milli İtalya bayrağı var. Bu çok güzel bir gol. Ben reklam girecek sandım. Nasıl? Hey. Hey yine sarmayacağım. Attım güzel. Bu geliyor. Şimdi bu geliyor. Evet bu kadar mı? Bak. Çıldırtma. Kötü oldu oyun. Nerede şey yapıyor? Arnavutluk. Yuh. İtalyan Arnavutluk geliyor oradan. Açtı, açtı. Ortaya açtı. At tuttu. Nasıl? Doğaçlama bu arada. Evet ama şansa geldi. Yok gelmedi. Sarmayacağız. Girdi oradan. Vurdu. Gol. 79'da ikinci gol Anka'dan. Allah billah. Döveceğim, döveceğim. Çıldıracağım. Bir onun şeyin adı neydi? Frankfurt da değildi. Neydi Dortmund gibi böyle güzel bir takımdı böyle. Bayağı iyi bir takımdı. Dortmund'luyum bir de ha. Klopp falan var. Anka 49'da. Bak güzel bir şey yapıyor ha. Ne oluyor? Penaltı. 66'da yine bir gol. Yine. Ve Frankfurt taraftarının önünde biz deplasmanda mı yendik? Bu nasıl isim? Merch Block Black. Benim gitti. Merch Black Black. Değil. Vurdum ve gol ya. Bu kötü bir takım. İsminden öyle belli. Reklam var ya. Bir koyacağım. Çıldıracağım ya. Bu arada 2 dakikaya geliyorum. Bekleyin beni.
Arkadaşlar transfer geldi şimdi. Cadiz, Napoli kalmak var. Ben farklı bir böyle hava vermek için İtalya'ya, Napoli'ye gidiyorum. Numaram. Ya ben bunu 23 numaraları beğenmedim ya. Ben reklamı izleyip geleceğim. İzledim. Kaptanlık numarasını seçiyorum. Ve Anka güzel sanırım. 11 numarası güzel. Ondan şey yaptım. Napoli'ye ne oldu? Ne oldu? Şuna gir şuna. Neyse. Şimdi bayağı güzel. Biz bir şu, hayır burada değil. Biz ben de şey seçeceğim ya. Ben şu Fransız'ı değiştireceğim ya. Kötü durdu cidden. Hayır hayır. Bekle, skorumuz şuna bakalım. Ah, 17 gol 5 asist. Ben 11 numara kulübüm Napoli. Yani böyle. Bence ben bir ayar yapacağım ya. Nasıl desem. Bir bakacağım ya bu. Ay yok. Napoli özel. Şöyle yapacağım, daha güzel duruyor. O zaman videomuz burada bitsin. Ben K.